Geçiyorum. Yılın en iyi dijital radyo programcısı Mavi Küçükünal.
Dilek Olgun'u yazar sunucu ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
Efendim öncelikle herkes hoş geldi, herkese iyi akşamlar diliyorum. Sevgili Cengizhan Bey'e, Hayat Dergisi'ne ve Kırmızı Türk'e sonsuz teşekkürler. Radyo aşktır, radyo sevdadır. Ben bu ödülü bütün dinleyicilerim için, bir kısmı burada olan, bir kısmı olamayan Kapris Aşkın Sesi programcıları için, tüm ekibim için, beni bu zamana kadar bütün kahrıma rağmen hemen şuracıkta oturan ve beni büyüten babam için ve çok ve çok yakın zamanda çok üzülerek söylüyorum, her ne kadar tanımasam da hayata gözlerini yuman Kapris Aşkın Sesi ailesinin babası Menaf Bey için, çünkü bir yerlerden görüyor ve izliyor bizi. Onun için alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.